Biraz da SEO hakkında konuşalım. Birçok insan bunun bir tür sihir olduğunu söyler. Fakat olay bu değil. Sizin bakış açınız üzerinden gidelim. İnternette bir şey aradığınızda ne yapıyorsunuz? Arama yapıyorsunuz, değil mi? Ve sonra ilk sayfadaki arama sonuçlarından birine tıklıyorsunuz. İşin aslı ziyaretçilerin %90'ı da aynen bu şekilde davranıyor. Bu sitelerin nasıl en yukarıda olduğunu hiç düşündünüz mü? Çünkü onlar arama motoru optimizasyonu yaptıkları için oradalar. Arama motorlarının nasıl çalıştığı tam anlamıyla kapalı bir kasa. Fakat genel prensipleri bilinen birer gerçek. İki ana faktör vardır. Anahtar kelimeler ve linkler. Önce anahtar kelimeler üzerine odaklanalım. Web siteniz arama yoğunluğu yüksek olan arama terimlerini içerdiğinde arama sıralamanız yükselme eğilimine sahip olur. Anahtar kelimeler web sitenizin başlığında, domaininde ya da başlık etiketlerinde bulunduğunda etkili olur. Fakat dikkatli olun. Kaliteli içerik, içerik sayısından daha önemlidir. SEO uzmanı denilen birçok firma arama motorlarını anahtar kelimeleri olabildiğince çok kullanmaya çalışıp arama motorlarını aldatmaya çalışır. Fakat önemli olan kaliteli bir şekilde yerleştirilmesidir. Peki ya linkler? Sizin sitenize link veren web siteleri en temel tabirle arama motorlarına sizin sitenizde iyi şeyler olduğunu söylerler. Fakat tekrar söyleyelim, kaliteli içerik önemlidir. Alakasız sitelerden gelen linkler size daha iyi bir sıralama getirmezler. Şimdiye kadar söylediklerimiz SEO'ya dair basit bir girişti. Gerçekte bu kolay bir görev değil ve size yardımcı olacak birini bulmanız gerekir. Tıpkı bizim gibi birileri. Sizin için size özel ve size göre bir SEO stratejisi geliştireceğiz. Doğru anahtar kelimeleri belirleyeceğiz, sitenizin kodlarını ve içeriklerini buna göre optimize edeceğiz ve en iyi linkleme taktiklerini uygulayacağız. Ama en önemlisi arama motorları ve sitenizin ziyaretçileri için sitenizde en kaliteli içeriğin oluşturulması konusunda size yardımcı olacağız. O yüzden tereddüt etmeyin. Hemen bugün bizimle Tek Kılavuzla iletişime geçin.